Da, tamam. Ha, Nereye basacağım? Şurada değil mi? Bastım çekiyor tamam. Tamam için. Hadi. Evet, değil mi? De, de, de. bir Hadi. Ali dep çek çekil. Açıl sen bu yandan. Ali çekil, çekil. çekil dep <laughs> ya, Bu yandan gel. <laughs> ya? dur, dur. Oğlum bu yandan Nereden gidiyor? Hayır, adam değil? Ne? Adam değil. Yakup. Abi arkasından dur ben şunu. Bak, bak çekil ona. Valla bak kendi yandan bir ya, yandan bir dur onu. Boynundan bir. <laughs> Vallahi dertle yiyecek şimdi bir iş çıkart. Hayır oğlum sen binme. Ali sen binme. Ali sen binme. Ali sen binme. Ali Amca videoda mı bu? Bon bon İnşallah videodadır. <laughs> Video. videoda Videoda değil mi yoksa daha ne mi çekeceksin? Tamam. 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 Çektim tamam. Çıkıştı, atla. Çıkan, bu atla. Bu Çıkar. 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 Çıkar.